Hepinize herkese salam dostlar. Ee, mənim adım Ömər. E, e, futbol oynayıram. F C iyirmi beş oynayıram. İlk dəfə oynayıram və ilk videomdur. Dostlar, mən, mən ciddi sayı heyecanlıyam. Ee, heyecanlıyam bəli. Necə deyirəm bilmirəm. İnşallah bu video izlənər, like alar, inşallah abunə olarsan. Bilirəm ki, heç kim izləməyəcək bu videonu. Ee, heç kim izləməyəcək bu videonu. Bilirəm ki, və oyun girdi. Amma inşallah like alar və ya başa vermişəm, yəni inşallah yüz abunə olaram. İlk gol atamadıq. Vini. Aha. İlk dəfə oynadım. Neçə yetmiş birinci dəqiqə oldu? Aa, yetmiş birinci dəqiqə, yetmiş üçüncü dəqiqə. Oyun çox girdi. Burada gol atarım dostlar, attım. Attım. Bellingham'la attım. Biraz tələsik. Bellingham biraz çok şeydi yani Bellingham. Köklü. Keçək buraları. Atletico'da Atletico Madrid oynayıram burada. Mən Real Madrid takımını seçdim. Ən sevdiyim takım Real Galatasaray'dı. Əslində. Ama Galatasaray dörd ulduzlu Galatasaray'dı. Mən də beş ulduzlu gördüm. Yəni Galatasaray seçmədim. iki sıfırdı. bir sıfır nətər olmuşdusa, mən heç gol atmamışdım. iki sıfırdı. Pas verdim. Valverde. Valverde. Olmadıq. Dur, donur biraz məndə dostlar. Ama donur, biraz donur. Mbappe aldı. Dondu. Getdi. üç maç oynayacağım. Sonra da ya iki maç. Ya iki maç oynayacağım. Ya iki, üç maç oynayacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Mbappe, Mbappe, Mbappe attı. Gol olmadı. Gol olmadı. Oyun oyuncu bilmiyorum. Oyun bitti.
Son bir dəqiqə, bir dəqiqə atırıq da kim? Hər kim də orada. Kimdə orada? Ben Rodrigo aldım. Birinci maçı bitirdim. İki maç kaldı. İki sıfır. Ben ilk maçı diye e, zəif oyuncular, yəni botları gönderdi. Oyun ama yüzde altı elədi. Bunun kartası dedi. beş yüz verdi. beş yüz elmas yani. Ama doksan iki ücretsiz verdim ya. Ücretsiz doksan iki Bellingham verdi. Belə göstərir. İndi sərəlim. Bir maraqsız oldu, mesela bunu göstərməsin. Aldım bunu. səkkiz milyon euro edir. Deyəsən, bunu adı bilmirəm onu. səkkiz milyon yüz milyon hazırdır. Buna deyil, girdim buna. Quest. Onun questine girək var. Benim de yirmi min para var. Pul var. Para var, pul var. Go. Neden? iki yüz gem. Bastım. İçindən biri çıxa bilər. Evet, çıxır belə biri çıxır. O İtalya. Vardı. Nesta çıxdı. Nesta. Nesta çıxdı. Vlahovic çıxsa. Ama Nesta çıxırdı. Continue. Onu dedi yedi basın çünkü onu yaxşı bilmirəm. Geliyorum arkadaşlar. Kaydı e, burada bitirmem lazım arkadaşlar. İşim çıktı. Evet, kaydı burada bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize İnşallah bu video izleyenler arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.